Arkadaşlarıma hoş geldiniz öncelikle. Ee, biz Memleket Partisi Hakkari İl Başkanı Enver Samioğlu olarak e, Sayın Genel Başkanımıza yapılan e, bu haksızlıklardan, e, şantajlardan dolayı hiç kimse kabul etmemişti. Biz de kabul etmiyoruz. Çok üzüldük. E, biz de buna karar aldık. Memleket Partisi Hakkari İl Başkanı olarak il ilçelerimiz dahil kararımızı aldık bir hafta içerisinde. Cumhurbaşkanı e, tarafında yer almaya karar aldık. E, doğru yolu seçtik. E, doğru yolumla adımları atmaya karar aldık. E, milletimize, vatanımıza, herkese hayırlı uğurlu olsun. Sayın e, Milletvekilimiz Abdül e, Mutalip Zeydan, e, Abdülmutalip Bey'e de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, Avukat Bey, e, Zeydin Bey de il başkanımız olarak sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Emeği de çok var. Sendika il başkanımızın da emeği var bu işte. Çok çok teşekkür ediyorum. Milletimize, vatanımıza, ülkemize, milletimize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet başkanım.
Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, Sayın Vekilim, Sayın Başkanım, Kadın Kolları İl Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, İl Ana Kademe, Kadın Kolları, Gençlik Kolları ve bütün yol arkadaşlarım. Sizleri bugün burada hem müjdeli bir haber hem de sevincimizi paylaşırken en kalbi hürmetlerimi ve muhabbetlerimi iletiyorum. Biraz önce değerli arkadaşım, Memleket Partisi'nin Hakkari İl Başkanı ve bütün teşkilatı S K M yani seçim büromuzu teşrif ettiler, şereflendirdiler. Ve biraz önce kendisinin de açıklamasında geçtiği üzere bugün kendisi ve yol arkadaşları hiçbir şart koşmadan, hiçbir talepleri olmadan Hakkari İl Teşkilatı olarak AK Parti'mizin Hakkari İl Başkanlığı'na Başvurmak suretiyle katılım beyanlarını bize iletmişlerdi. Biz de bunu kendilerine teşekkür etmek suretiyle bu adımlarının ilimiz için, partimiz için, memleketimiz için ve ülkemiz için hayırlı olacağına inandığımızdan kendilerine en içten teşekkürlerimizi sunmak suretiyle bu adımları destek, destek, desteklediğimizi ifade etmiş idik. Bu istişareler sonucunda bugün il başkanımız ve onun ilçe teşkilatları, belde teşkilatları, bütün yönetimleri partimize katılım sağlamışlardır. Ben kendisine huzurunuzda bu adımından dolayı teşekkür ediyorum. Hakkari'miz için, partimiz için ve önümüzdeki on dört Mayıs seçimleri için hayırlara vesile olmasını Rabbimden diliyorum. Bu son haftaya girilirken gerek il başkanım ve gerek onun bütün il ilçe teşkilatları Hakkari'miz için, memleketimiz ve ülkemiz için doğru yolun ve doğru adresin AK Parti olduğunu, Cumhur İttifakı'nın içinde yer almanın doğru olduğunu, Cumhurbaşkanımızın yanında yer almanın daha doğru olduğuna inandılar ve ona göre de adım attılar. Ben Muharrem İnce Bey Efendi'ye yapılan haksızlığın da bugün burada bir il başkanı olarak, bir AK Parti teşkilatı olarak kabul etmediğimizi, şantajlarla, iftiralarla, yalanlarla siyasetin dizayn edilmesinin haram olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla burada bugün Sayın Muharrem İnce'ye yapılan haksızlığı da biz gerçekten reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Getirilen bu olaydan önceki haftaya dayanmaktadır. Bu mesele gündemde yok iken de Sayın İl Başkanım ve İl Teşkilatı bize katılmak istediklerini beyan etmişlerdi. Doğrusu biz ilçelerde olduğumuz için onlar da kendi ilçelerini devam ettirdikleri için ancak katılımın bugüne kalması tamamıyla bir tesadüften ibarettir. Yoksa Muharrem Bey'in başına getiren meseleden sonraki bir mesele değildir.
Kesinlikle.
O konuda da gerçekten bu hususun da özellikle altını çizmek isteriz.